Malum dünyada çok acımasız bir kapitalist düzen var ve bunun bir sonucu olarak bundan önce de belki başka düzenler vardı ama kapitalizmin, vahşi kapitalizmin getirdiği çok daha baskın ve zalim bir düzen var ve bu düzenin sonucunda ortaya mazlum ve mustazaf halklar ve topluluklar ortaya çıktı. Bunların birçoğu, yani içinde farklı dinlerden olanlar da olmakla birlikte birçoğu Müslüman bölgelerdeki Müslüman topluluklar. Bu anlamda bunların hatırlanıp bir günle, bir haftayla kutlanıyor olması veya hatırlanıyor olması anlamlı bir gün, anlamlı bir çalışma. Bütün dünya mustazafları ve mazlumlarının inşallah kurtuluşuna vesile olur, bir uyanışa vesile olur temennisiyle bugünün hayırlı olmasını, hayırlı işlere vesile olmasını temenni ediyorum. Bu anlamda İHH İnsani Yardım Vakfı dünyanın birçok bölgesinde ama özellikle de savaş, tabii afetler ve değişik nedenlerle mağdur olmuş, yerinden olmuş, mazlum ve mustazaf duruma düşmüş kişilerin, topluluklarının yardımına koşan bir kuruluş. Bu anlamda dünyada ne kadar mustazaf ve mazlum insan varsa onun için çaba sarf etmeye çalışan, onun için onun yarasını sarmaya çalışan bir kurum. Bu anlamda böyle günlerin, daha doğrusu bu olguların, bu durumun gündem olması, hatırlanması ve bu şekilde bir aksiyona dönüşmesi anlamında tekrar dediğim gibi bugünün önemli bir gün olduğunu ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.